Doğan Kabak'ın Mercedes'in G segmenti olan elektrikli arabasının kendi etrafında tank dönüşü yaptığını izleyeceğiz. Hadi bakalım, teknoloji çok güzel yerlere gidiyor. Artık park problemi de herhalde bir sıkıntı olmayacak bizler için.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni G580 yani elektrikli Mercedes G'nin içindeyiz. Bildiğiniz gibi bu otomobilin bir tank dönüşü var. Buna G-turn diyorlar. Şimdi onu yapacağız. 720 derece döneceğiz. Yani iki kere 360 döneceğiz. Burada bir tuş var. O tuşa bastığınızda vitesi D'ye aldığınızda nereye doğru dönmek istediğinizi soruyor. Sağ mı sol mu? Pedal shift'lerden çekerek karar veriyorsunuz ve bütün gücünüzle gaza basıp yapıyorsunuz. Hadi buyurun.
Çinli bir firmada farklı bir sürüş şeklinde bir araba üretti. O da istediğin yönde gidiyor. Onun videosunu da paylaşacağız ama yani teknoloji inanılmaz bir yere geliyor. Çok fazla gelişti. Artık eskisi gibi park problemi olmayacak. Ben buraya nasıl girerim, park sorunu nasıl geri geri giderim hiç gerek kalmıyor. Teknoloji bambaşka bir yere gidiyor. Hayranlıkla izledim. Mercedes'in G serisi elektrikli araba gayet güzel olmuş.